Fethullah Hazretlerinin bir sohbeti var. İnsanlar üçe ayırmış. Birincisi akıllı insan, ikincisi yarım akıllı insan, üçüncüsü deli insan. Bunları tarifi yapıyor. Akıllı insan kimdir? Akıllı insan hem dünyasına hem ahiretine çalışan insandır. Yarım akıllı insan sadece ya dünyasına çalışır ya sadece ahiretine çalışır. Bunlar yarım akıllı insanlardır. Bir de deli insanlar vardır. Ne dünyaya çalışır ne ahirete çalışır. Bizim görevimiz akıllı olmaktır. Hem dünyamıza çalışacağız hem ahiretimize çalışacağız. Dünyamızı ahiretimize araç kıldıracağız. Çünkü dünya olmasa, aynı Gavsumuzun bir sohbeti var. Dünyada nasıl para geçerliyse ahirette de para geçerlidir. Dünyanın parası altın, gümüş, kağıttır. Ahiretin parası salih ameldir. Onun için bu iki ticaretimizi de bu dünyada her nefesi kendimize ganimet bilerek ikisini de beraber götürmek zorundayız.